Merhaba, Zengin olmak ve yaşamak. Bundan yaklaşık 100 yıl önce Andrew Carnegie, ki dünyanın gelmiş geçmiş en zengin insanlar arasında yer almakta, servetinin yaklaşık 310 milyar dolar olduğu söyleniyor. Bu kişi bir çalışma başlatmış. İnsanların hedeflerine ulaşması için gerekli stratejileri ve prensipleri toparlama konusunda sponsor olmuş. Bu ekolden gelen W. Clement Stone aynı zamanda Jack Canfield'ın mentoru olmuş bir dönem. Jack Canfield o zamandan bir öğretmen, geliri 10 bin dolar civarında ki aslında bu çok düşük bir rakam. Onun yanında çalışmaya başladığında Stone'un 60 milyon dolar serveti olduğunu, 2 yıl sonra ayrılırken servetinin 80 milyon dolara çıktığını söylüyor. Kendisi de şu an dünyanın en zengin yazarları arasında yer almakta. Bunları ben neden anlatıyorum? Aslında oradan şuraya varmak istiyorum. Bu prensipler öğrenilebilir. Aslında bu bizim için çok güzel bir haber. Yani bir sır değil. Prensipleri öğrenmek gerekiyor. Ama zor olan kısmını da söyleyeyim hemen arkasından. Bu prensipleri uygulamamız gerekiyor. Örneğin güçlü olmak istiyorsunuz. Güçlü olmak için egzersiz yapmanız gerekiyor. Yapmamız gereken şeylerden birisi bu. Örneğin şınav olsun. Başkasını sizin adınıza şınav çekmeye ikna edebilir misiniz? Ya da onun çektiği şınav size fayda olur mu? Olmaz, değil mi? O yüzden o şınavı siz kendiniz çekmeniz gerekiyor. Ya da örneğin bir check-up yaptırmak istiyorsunuz doktora gidip. Başkasını sizin adınıza gönderebilir misiniz? Hayır, mümkün değil. Bunları siz kendiniz yapmanız gerekiyor. Ve hatta ve hatta aynı egzersizde olduğu gibi tekrar tekrar yapmanız gerekiyor. Yani prensipleri ısrarla uygulamanız gerekiyor. Ancak bu tür bir prensipleri doğru bir şekilde ve ısrarla uyguladığımız zaman başarıyı garantilemiş oluyoruz.